Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat.
Ben Muhammed.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle kulaktan kulağa challenge yapacağız kuzenimle beraber. Ee, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kulaktan kulağa challenge ne derseniz bir kelime ikimiz de kulaklıklar var olacak kulağımızda ve kelime söyleyeceğiz. Ne anladıysak birbirimize söyleyeceğiz. beş kelime sonunda beş soru soracağız size. beş soru sonunda eğer doğru bildiyse acı biber yemeyecek ama yanlış bildiyse acı biber yiyecek. Hazır mısın?
Hazırım.
İlk senle başlayalım. Bak doğru veya yanlış söylemeyeceğim. Ne anladıysan onu tak kulağına. Arkadaşlar bu video güzel bir like patlaması gelirse beni çok çok mutlu etmiş ve emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Hazır mısın? Selpak. Tek hakkın var. Ne anladıysan onu söyleyeceksin hadi. Ne anladıysan onu söyleyeceksin.
Kaplan.
Al. Hemen hızlı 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 hadi. Peçete.
Peçete.
Bir dakika tekrar söyle.
Peçete.
Al. Peçete. Tamam bitti. İlk ilk kelimeyi açıklıyorum. Sen ne buldun cevabı? Ben ilk ilk kelime selpak.
Peçete buldum.
Sen ne buldun ikinci kelimede?
Bilmiyorum ama self bulmadım kesin.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar cidden acı olduğu için o kadar verdim. Kamera bakarak ye. İlkinden başla arkadaşlar. İşte az çok olsa anlamışsınızdır oyunu. Acı mı değil mi? Bak doğru söyleyeceksin. Doğru. Ciddi. <laughs> Gözleri yaşardı.
Ay.
Yemin ederim gözleri kameraya göstersen <laughs> gözleri yaşardı. Neyse ilk ben takacağım. Sanırım şeyi ben yiyeceğim. Hadi üç, iki, bir dakika bekle. üç, iki, bir hazırım.
Salatalık.
Al hemen. Kedi.
Kedi. Kedi.
Kedi. Tamam. Neyse arkadaşlar dur dur. İlk cümle neydi?
Salatalık.
Vay anasını. Kedi nereden çıktı ya? Doğum fazla fazla. Oha oha.
Şunu şey.
Oğlum yok. Sende de öyle. Neyse. Of.
Su ister misin? <laughs>
Of cidden arkadaşlar çok acı ama su içmeyeceğiz. Devam.
Sıra bende.
Hazırım demeden şey yapmak yok, hadi.
Tamam.
Çünkü duyuyorsun sen.
Şu an duyuyorum. Tamam.
Duyuyor musun? Yok.
Hazırım.
Hazırsan. Gömlek. Hemen seri. Bir dakika. Hazır.
Gömlek.
Bildi. Gömlek miydi cevap?
Hı hı.
Arkadaşlar cevabı bildi. Yine acı biberi ben yiyeceğim. Şöyle. On. Yine acı. Ah. Yok. Acı değildi ama niye? Çekirdekleri gelmedi çünkü. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama çekirdekler gelmedi. Ama cidden acı. Şu yanaklarımın şurası yanıyor ağzımın. Duda yanaklarım ne? Bir dakika. Şimdi ben taktım.
Ben takım sana.
Hı. Uh. Hadi üç.
Masa.
Pardon, tak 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 hemen. Peçete. Ne anladıysan hemen söyle. Bilmiyorum.
Peçete.
Peçete. Peç.
Ama yalnız ilk söylediğim kelime peçete değildi.
Neydi?
Masaydı. Ya bakalım acı değil.
Of oğlum ya. Bir de arkadaşlar şimdi en acı yeri geldi. Of. Çok acı vallahi çok acı ya. Hadi. Gittikçe arkadaşlar zaten şey kaldı, en acı yer, yeri kaldı işte. Başlıyoruz. Süper online.
Süper Royal. Merhaba, benim adım Name. Bir kere söyle.
Süpermen.
Süpermen.
Al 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 hemen. Sayın. Değil mi? Olmadı.
Hiçbir şey anlamadım. Salak.
Neyse beş kelime doldu. İlk kelimem süper online. Sen ne demiştin?
Süper Only. <laughs>
Si oh. Sonra şimdi sendedir.
Yok yok, diğer kısmı var.
Mal burada şimdi. İkisi de aynı. Of. Acı hala ağzımda.
<laughs> Yaklaş buraya. Acı değil mi? Of.
<coughs> Cidden su gözüm öyle kötü olmuş. Arkadaşlar çok yanıyor cidden.
Arkadaşlar of, son bir şey kaldı. Son kez yapacağız. Başlıyorum. İlk e, ben tamam ben de. Muhtemelen ben yiyeceğim ve üç iki bir. Bir dakika.
Kedi.
Bir dakika. Tekrar söyle.
Kedi.
Bir şey anlamadım ama. Kediler. Sen ne anladıysan söyle.
Kediler.
Ay götüm. Ne dedin oğlum? Ne dedin?
Kartopu. Ne diyorsun, tamam yeter.
Bir tekrar ya oğlum. Son son tek tahmin hakkı. E, ve diyeceğim şey Turkcell. Oğlum ne diyeceğim?
Ne dedim ben?
Sen en başta ne dedin?
Kedi dedim.
Kedi, ama kediler dedim ben de. Kedi de, denmişti.
Ee, ama ben de süper only dedim.
Süper. Aynen, neyse gençler. Yiyeceğiz mecbur. En şey yeri geldi bir de bana. Of. Şuraya baksanıza şuna. Dur fokuslasın. Fokusla. Ha, fokuslamayacak. Neyse arkadaşlar, yiyor.
Yan bakayım. Beyler cidden ağzım hala yanıyor.
Oo. Oğlum çok acı be. Ah. Yüzüm kızardı oğlum, videodan önce baksanıza. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzu sona erdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla kuzenimle video gelmesine like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.